4D Kamu İşçileri TV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Merakla beklenen asgari ücretle ilgili Cumhurbaşkanı yine bir açıklamalar yaptı. Bu arada arkadaşlar 3 Aralık'ta bir evladım dünyaya geldi. Erkek bir evladım oldu. Tatlı telaşlar, koşturmalar sebebiyle kanaldan pek ilgilenemedim. Yazdığınız mesajlara dönemedim. Bazen telefonlarınızı açamadım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bilindiği üzere artık ülkemizde gerçekten çok fazla aşırı derecede bir pahalılık oldu. Gerek Cumhurbaşkanı'nın faiz lobisine savaş açtım demesi, gerek içimizdeki fırsatçılar, gerek dövizin yükselmesi derken artık gerçekten insanların dayanacak gücü kalmadı. Gözler tabii asgari ücrete çevrildi. Daha önce 3600-3700 gibi bir miktarlar konuşuluyordu. Fakat Cumhurbaşkanımız 4000 TL altında kalmasını istemiyorum dedi. Yani aslında burada işverenlere bir sözü vardı. Fakat işverenlerin 4000 TL gibi fiyatları karşılaması çok zor olabilir. Burada Cumhurbaşkanı'nın veya hükümetin veya devletimizin artık bu işten her kim ilgileniyorsa yapması gereken asgari ücretle çalışanlara destek teşviği olabilir. Vergide azaltma olabilir. Bu şekilde yine bir 4000 liraların üstüne çıkartabilir. Peki ya kadrolu işçiler ne olacak? Biliyorsunuz ki zaten kadrolu işçiler 4000-4100 TL falan alıyor ki %20, %27 vergi dilimlerine giriyor bu işçiler. Asgari ücretin onlara bir etkisi olacak mı diye sorarsanız da arkadaşlar sadece AGİ fark eder. Başka da bir şey olmaz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.